Senin yapman gereken ne biliyor musun Yazgül'ü?
Sana kalmadı mı?
Bak şunu aklına koy.
Ha.
Yazgül'ü.
Sana kalmadı.
Bak bu Vanlı çocukla sen flört etmeye başladıktan sonra, arkadaş olduktan sonra bak onunla onunla arkadaş olduktan sonra sen ne aldın?
E bıraktım. Bıraktım. Sizi dinledim bıraktım. Onun acısını çıkartmayın. Bıraktım ya.
Anladın mı?
Bıraktım.
Bak sabah oldu. Ben dün akşam iki saat, ondan önceki gün bir buçuk saat uykuyla gözüm ağrıyor artık yani. Ve şunu söylüyorum sana. Bunun senin affedilir bir yanın yok. Yalnızca yarın getirip o kaydı, o kaydı, o kaydı ben indireyim.
Ya o Bervan'ı hayatıma koymuşum diye değil mi?
O kaydı indireyim, yayınlayayım ben.
Niye Bervan terörist diye ben de mi teröristim?
O zaman insanlar inanacak sana.
Bir dakika bir dakika.
Bak o zaman inanacak sana.
Bervan, te Bervan terörist diye ben mi?
Çift tıklayın arkadaşlar. Çift tıklayın. Hadi yüz K olsun.
Ben de mi teröristim? Onu mu demek istiyorsun? Açık konuş.
Yani Merva, Mervan'ın yani sen terörist olduğunu kabul ediyor musun?
Niye sen diyorsun ya, sen de sen diyorsun öyle.
Bana göre, bana göre P K K sempatizmanı o. Bak bu kadar da ne söylüyorum.
Ben fark ettim bıraktım zaten.
Yazgül herkesle arkadaşlık yapma.
Sana da yanlış, sana da yanlış yol öğretti.
Ya böyle şeyler konuşmuyorum.
Kendi yani kendini, senin sayfanı kişisel sayfası gibi kullandı.
Ama ben de fark ettim bıraktım. Beni kullandığını anladım bıraktım. İşte bu ne, ne davası ben onu anlamıyorum.
Tamam ya, Mervan seni alakadar eder zaten. O, onun müptezel bir herif olduğu belli, aşikar.
Bıraktım. Tamam bıraktım.
Bizi alakadar eden şu, toplumu alakadar eden şu.
Ya ben videosunu hepsini sildim. Sildim.
Yedi tane orada leş yazan adamı on dakika orada o yazıyı nasıl okumadın?
Ben görmedim. Ben görmedim. Şimdi ben görsem ben derim. Ben, ben, ben delikanlı bir kadınım. Sen benimle basit zannetme. Ben derim ki ben görmüşüm ve almışım yani derim ha. Ben öyle bir kadınım ha.
Bir şey merak
Yarın yayını
Ben fark etmedim.
ediyorum. Senin okuma yazman var mı?
getirdiğinde, yarın yarın telefonunu getirdiğinde yayını, yayını bak telefonu getirdiğinde yarın yayını kendi sayfamdan da değil.
Tamam.
İnsanlar demesin, insanlar demesin yani aa bak aldı e, yok birim yap.
Polislerle birlikte geldim.
Çünkü burası farklı bir psikoloji. Lütfen chat'i de açın ya. Eleştirseler bile insanlar e, açın.
Ben getireceğim. Ben getireceğim, ispatlayacağım.
Aynen Ezel aç.
Açın, açın. İnsanlara, insanlara değer verin. Bakın arkadaşlar şunu söylemek istiyorum size.
Ben öyle bir kadınım ha.
Yarın Yazgül'ü yani artık bugün, bugün bana ya telefonunu getirecek, ben indireceğim arkadaşlar. Ben yalnız nasıl indireceğimi bilmiyorum.
Ama o gün, o gün var ya beni şey aradı, Post Magazin aradı.
Bana
Dedi Yazgül, dedi sen fark etmedin mi? O adam orada şey koymuş, o aradı. O buraya geldi hemen inceledi benim telefonumu. Post Magazin aldı elime. Leyla da oradaydı. Hatta Yaşar abi de oradaydı. Üçüsü yanındaydılar. İkide bir dışarı çıkıp bir şeyler konuşuyordu üçüsü. Benim yanımda konuşmuyordular.
Bilmiyorum, ben bir şey şüpheleniyorum ama ne bilmiyorum.
Yani silindi demeye mi getirmeye çalışıyorsun?
Yok silme bilmiyorum, onu demek istemiyorum. O gün hemen geldi, Fox Magazine geldi. E, Doğuş geldi, telefonu elimde aldı. Hepsine baktı, tek o, o videoyu gördü.
Ya Doğuş, Doğuş niye silsin onu ya?
Hayır hayır, şimdi
Yani anladın mı?
Yok ya, bence de
Adamı
özellikle söylüyor ya.
Onu
silmez ya,
niye linç ediyorsun?
görmedim.
sanmıyorum.
Adam niye silsin?
Ben yanına bakıyordum.
Zekalı mı adam? Alır onu indirir kendi de yayınlar.
Evet, baktı bir şey bulamadı zaten.
Niye silsin?
Baktı hiçbir şey yok.
Niye silsin yani?
Silme kutusuna da baktı.
Herif niye silsin ya böyle bir şey?
Bir dakika. Yo, ben sana söyleyeyim ona göre anla.
Gencecik bir adamı da gencecik bir adamı kurban ediyorsunuz burada. O niye silsin yani?
Silme kutusunu silme değil, değil silmedi, silmedi.
Yazgül'ünün sevgilisi mi? Yazgül'ünün erkek kardeşi mi?
Siz yanlış anlıyorsunuz.
Abisi mi? Oğlu mu? Neyi yani?
Siz anlamıyorsunuz ki.
O, o çocuk niye silsin bunu?
Yani.
Bak şimdi yok,
Yani burada chatte yazıyorlar.
Ben
Niye silsin?
yok bir şey yok, bir şey yok baktı.
ben sordum abla.
Öyle kötü ne?
Yazgül de diyor şüpheleniyorum bir şeylerden diye. Ben de siz
Yazgül'ü ayak tırnağından saçına kadar suçlusun bu olayda.
Aldı, ondan sonra aldı, baktı, tek o, onun yayında küfür ettim, atmışım onu gördü.
Sen bu çünkü on dakika on dakika nasıl görmedin o, o ibneni?
Vallahi görmedim Seyhan'ı, ben görseydim zaten ben hemen aldım, ben görmedim, fark etmedim.
Bugün bana geliyor, geliyorsunuz,
Seyhan Hanım otuz yedi saniye
O gün zaten ben,
yayın
Yazgül
diyorlar.
diyorum.
o gün zaten ben zaten o gün doluydum, müzik açıyordum,
gözündeki lensleri çıkar belki görürsün tatlım.
Bütün herkes sayfalarında şu anda bu konuşmayı konuşuyor şu anda.
şarkı açıyordum. Görmedim.
Dün, dün Yazgül yayında silah istedi.
Ne diye?
Aa!
Bunu duydunuz mu?
Aynen silah istemiş.
Dün silah istedi.
Yok be, duymadım ben.
Ya beni tehdit ediyorlar, evet boş ver.
Dün dedi, dün abi tehdit ediyorlardı. Silaha ihtiyacı mı var? Polis var mı?
Ya hayır, ona ne alakası? Benim yanımda taşısı herkesin var.
Ne alaka herkesin var, olur mu öyle ya?
Ay Yazgül saçmalama bir de şimdi.
Evet.
Teksas'ta mı yaşıyoruz?
Ya Allah aşkına ne kadar cahil olduğunu anlayın ya. Zekalı.
Başına bela alacak.
Silah ruhsatı olmadan silah taşınır mı lan?
Evet.
Duramıyor yerinde. Başına bela alacaksın yani.
Anasını satayım burası.
Ee, ben yarın e, bana ettiği
Burası
Texas'a döndü artık.
hakaretlerden dolayı Yazgül'e mahkemeye
Hele şu kadını bir erkek kadın.
Almanya mı lan burası?
dava aç.
Bir kişi çıkarsın ne varsa.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın ben ayrılmak başıma ağrı girdi.
Bu kadın içmiş, içmiş demiş bu. Sana erkek kalmamış.
Cemre.
Hepsi bana gelip sana kalmadı.
Son bir dakika konuşuyorum ve
Yazgül boş ver sus.
Sana biraz göndereceğim, tamam da seni göndereceğim sana.
çıkıyorum. Ezel bir dakika konuşuyorum ve çıkıyorum. Hakikaten gözüm ağrıdı. Yani başıma.
Tamam abla.
Bakın arkadaşlar.
Manyak o kadın.
Yarın bu kadın
Sen yanıma gelsene. Hele o kadını çağırsana, siyah mı ne, yanıma gelsene. Gel beni gözümün önünde söylesene.
ya Ezel halim yok konuşmaya.
Kadınsa delikanlıysa gel gözümün önünde söyle.
Veda bile etsek o kadar yoruldu.
Yanıma gelsene. Herkes önünde söz ver, yanıma gel.
Yazgül iki dakika müsaade et, Seyhan abla çıkacak.
Biraz daha konuş, biraz daha konuş.
İyi, yanıma gelmek
Yayıncı bir
Görüşeceğiz seninle
ister misin?
dur.
tatlım.
Arkadaşlar
Yanıma gel.
Seyhan abla çıksın,
Yazgül'ü
Gel aşkım yanıma gel.
ondan sonra gene baş başa kavga edeceğiz.
Bak seni çok seviyorum.
arkadaşlar
Yanıma gelsene aşkım. İster misin?
arkadaşlar yarın Yazgül'ü
Gel sana bir kahve ısmarlayayım aşkım. Yanıma gel.
arkadaşlar yarın Yazgül'ü yanıma geliyor. Telefonumdan indiriyorum. Ben size atacağım. Ezel sayfasında yayınlayacak. Okey arkadaşlar.
Tamam abla.
İki, üç tane şey söylüyorum. Ee, gelmezse e, suçu kabul ediyor demektir.
Birincisi. İkincisi, Fox Magazin bu kadının ne çocuğu, ne sevgilisi, ne kocası, ne hısmı, ne akrabası. O çocuk or- orada niye silsin? Bakmayın insanlara, günahtır. Çocuk var, o var, onu indirmiştir. Yoksa tamamını indirirdi. Yapmayın, günah. İnsanları linç etmeyin. Haksız yere <clears throat> insanları linç etmemeye lütfen özen gösterin. Lütfen. Bak hiç tanımıyorum. Hayatımda telefonda bile konuşmadım o çocukla. Günahtır arkadaşlar. Yani bu bu terör olayı. Yani bu tıpta iki, iki insanın kavga edip fırlamalık yapacağımız bir şey değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi Seyhan Hanım?
Hassas.
Bunlar hepsi Bervan için yapıyorlar.
elli altmış bitiyor, bitiyor canım, bitiyor. elli altmış bin, bakın elli altmış bin bu ülke şehit vermiş ve en ve arkadaşlar altmış bin ananın canı ya,
Bervan'la arkadaş oldum ya. Bervan, Bervan sanatçıdır. Ben de bir öğretmenim. Olabilir. Hepsi Bervan'ın.
Ya bir sus be.
altmış bin ananın, altmış bin babanın canı yanmış.
Hepsi izliyorlar şu anda.
On binlerce, on binlerce kardeşin canı yanmış, ocaklara ateş düşmüş.
Hepsi izliyorlar.
Böyle bir olayı tartışıyoruz burada. Onun için bu kadın bilinçli mi yaptı, bilinçsiz mi yaptı?
Aynen. Aynen.
Önce Allah biliyor. Bak önce Allah biliyor.
Aynen.
Sonra bu TikTok uygulaması biliyor. Sonra da polisimiz, yani yasama, yürütme, yargı biliyor.
Aynen.
Yani ne demek? Devlet biliyor demek arkadaşlar. Anladınız mı? Onun için buradaki insanların da Yazgül insanlara yok beni kıskanıyorsun. Tek bir durumda değilsin sen kardeşim. Sen bu durumda olamazsın. Neden olamazsın bu durumda biliyor musun?
Bir dakika peki benim namusuma dil uzatan?
Bak, bak, bak.
Hülya Mizgin geldi galiba.
Bir dakika benim namusuma dil uzatan sen bu sen şimdi ben birisiyle konuştuğum zaman niye bu insanların gözüne batıyor Kürt olduğu için? Bu adam Kürt'ü değil mi?
Ya
Bervan Kürt'ü.
Kürt olduğu için.
biz Kürt kavgası kimse etmiyor ya Allah
Ya
Ha şimdi
aşkına.
Yazgül şimdi olay
Bervan
Ya sen gerçekten boş
başka yere taşıma.
Arkadaşlar bu
bir dakika
konuşuyorsun ha.
ülkede dört kişi.
Bervan şu anda Kürt'ü. Ben onunla arkadaş olmuşum diye kalkıp bunun acısını böyle çıkartıyorsunuz benden.
Arkadaşlar kendinize gelin.
Yazgül Bervan'dan uzak dur.
Arkadaşlar hey, bırakın artık bu Kürt Türk. Bunlar ilkel şeyler. Bu ülkede dört kişiden biri Türk.
Tabii.
Dört kişiden biri ee, Kürt. Anladınız mı? Geriye kalanı da Arnavut'u, Boşnağı vesairesi bilmem.
Yani Bervan şöyleymiş böyleymiş bana ne Bervan nerelidir?
Abla Hülya Mizgin geldi. Moniş bir dakika seni aşağı alıyorum. Hülya Mizgin alıyorum yukarıya. Bir saniye.
Bunu bırakın ya. Ne Kürt'ü ne Türk'ü ya. Biz Türkiye'liyiz
Bunun acısını böyle
Hülya abla istek at.
arkadaşlar. Bir bayrağın altındayız ya.
çıkartmayın.
Ne?
Bu hepsi tuzaktır.
Bu ilkel etnik kimlik kavgalarını bırakın ya.
Ben bunu hepsi tuzağa çıkartacağım ama.
Biz burada o tabutların için, içindeki demiş oldukları yedi tane çocuktan en az üç tane, en az üç tanesi Kürttür ya.
İşte onu araştırın, onu soruşturun.
Böyle bir şey yapmayın ya.
Bir de o adamı araştırın, o adamı soruşturun.
Ayıp ya.
Beni değil.
Arkadaşlar bunlar hassas konular ya. Yani ya burada ne demek biliyor musunuz? altmış bin tane canın gitmesi, altmış bin ana, altmış bin baba, en az beş yüz bin e, kardeş.
Kısım akrabayla birlikte yani her ocağa bir tane ateş düştü ya. Bizim ülkemiz yani kırk senedir, kırk beş senedir bu bedeli ödemekten bıktı maddi olarak da ya bir trilyon dolar.